Merhaba değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Nazlı, Melek'in hamile olduğunu sonunda öğrendi ve gerçekten Murat'ın nasıl böyle bir şey yaptığına inanamadı. Nazlı tabii ki durmayacak ve Murat'tan ayrılmak istediğini söyleyecek. Murat ise tabii ki kendini suçlu hissettiği için bu ayrılık olayına bir şey söyleyemeyecek ve kabul etmek zorunda kalacaktır. Fakat Nazlı ise bir süre boyunca Zeynep'in bir şey anlamaması için çabalayacaktır. Melek ise Nazlı'nın her şeyi öğrendiğinden dolayı gerçekten şu anda çok mutludur. Fakat Melek'in bu mutluluğu uzun sürmeyecek ve yeni bölümde Murat Melek'i evden kovacaktır. Melek ise tabii ki durmayacak ve oyunlarına devam edip konağa dönmek için elinden gelen her şeyi yapacak. Melek şu anda yürüyebiliyor fakat bunu kimseye söylemiyor. Tabii ki hamileliğini kullanarak konağa daha çabuk dönüp oyunlarına devam etmek isteyecektir. Öbür taraftan ise Levent Ela'ya yalan söylemeye devam ediyor. Bundan dolayı da Ela Furkan'ın kendisine zarar vereceğini düşündüğü için Furkan'dan kaçıyor. Bu ise ilerleyen zamanlarda ortaya çıkacak ve Furkan Ela'yı bulacaktır. Bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.